Değerli izleyiciler, Osmaniye'den yeni bir bitki koruma programıyla sizlere hitap ediyoruz. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Osmaniye ili deyince hepinizin aklına muhtemelen yer fıstığı geliyordur. Yer fıstığı deyince bizim aklımıza hep Osmaniye gelir ve bu nedenle yer fıstığıyla ilgili bir program çekmek üzere Osmaniye'de bir çiftçimizin tarlasındayız. Değerli izleyiciler, birçoğunuz yer fıstığını yediniz, çerez olarak çeşitli pasta, börek bir şeylerin içerisinde tükettiniz. Ancak birçoğumuz bunun bitkisini tanımıyoruz. Tanımadığımız bir bitki ama oldukça da ilginç görünümü olan bir bitki. Fasulye, nohut vesaire gibi baklagil olarak bildiğimiz bitkilerin akrabası, yakın akrabası bir bitki. Fıstıkla fasulyenin ne alakası var demeyin. Bitki tamamen onların akrabası ve şu elimde gördüğünüz bitkiden de belki görebiliyorsanız köklerinde küçük urlar var, yumrucuklar var. Bir nohudun, fasulyenin kökünde nasıl görebiliyorsanız aynen burada da var. Bunlar biliyorsunuz bitkilerin top, havadaki serbest azotu bu urlar vasıtasıyla tutup toprakta azot olarak kullanmasını sağlayan küçük urlar. O nedenle fıstığın önemli bir özelliği de toprağa verilen gübreden en iyi faydalanan bitkilerden biri olmasıdır. Yer fıstığını ilginç kılan özelliklerden birisi şudur. Diğer bitkilerde bunu hiç göremiyoruz. Çiçeğini toprak üstünde açıyor. Çiçekten aşağı doğru inen iğne dediğimiz bir yapıyla toprak içerisinde bu gördüğünüz meyveyi oluşturuyor. Zaten yer fıstığı ismi de yerde yetişmesinden kaynaklanıyor. Değerli izleyiciler, ben yer fıstığı ile ilgili çok fazla konuşmayacağım. Asıl konuşturacağımız kişi, konunun uzmanı olan kişi hemen sağ tarafımda bulunuyor. Bingöl Üniversitesi'nden Doçent Doktor Levent Efil. Hocam hoş geldiniz. Ben şimdiden programımıza katıldığınız için çiftçilerimiz adına size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Mehmet Emin Bey. Ben teşekkür ederim efendim.
Levent Bey Bingöl'de çalışmadan önce Adana Zirai Mücadele Enstitüsü'nde uzun yıllar görev yaptı. Diyarbakır'da Diyarbakır Zirai Mücadele Enstitüsü'nde görev yaptı. Bu bölgenin bitkileri olan pamuk, yer fıstığı gibi konularda çalıştı. Uzun deneyimi var. Bunu neden söylüyorum? Bingöl'de çalışan birisi yer fıstığı ile ilgili nasıl konuşur gibi düşünmeyesiniz diye bu açıklamayı da bulun, açıklamada bulunuyorum. Hocam yer fıstığını bir de sizden dinleyelim. Yer fıstığı öncelikle dünyada, Türkiye'de nasıl tanınıyor, ne kadar üretiliyor? Bu konularda bize biraz bilgi verir misiniz?
Teşekkür ederim efendim. E, dilimizin döndüğünce biz de tabii çiftçi kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Benim bir özelim de ben buralıyım. E, Beşbucak köyündenim, Andırın'ın Beşbucak köyündenim. Dolayısıyla çiftçi olarak bizler de yer fıstığı yetiştirirdik.
Zaten bununla iç içeyiz diyorsunuz.
Yani evet, e, yer fıstığı aslında çok seviyoruz. E, fakat bir türlü önemini hem e, ülke olarak hem tarım olarak hem de çiftçiler olarak bilmediğimizi düşünüyorum. Niye böyle düşünüyorum?
İnsan olarak da beslenmesinde de yeterince bilgimiz yok.
Hepsine e, elim dilim döndüğünce bir şeyler söylemeye çalışacağım. Dünyaya baktığımızda yer fıstığının ekim alanları E, korkunç şekilde büyük. Örneklemek gerekirse dünya genelinde yaklaşık iki yüz kırk milyon, yani yirmi dört milyon hektar, iki yüz kırk milyon dönüme yakın yer fıstığı alanı var.
Bütün Türkiye'deki bütün ekilebilir tarım alanlarının miktarına denk.
Bu kadar ki önemli bir bitki. Amerika'da çocuklar sabahleyin kahva, sabah kahvaltılarında butter denilir Amerika'da. Ekmeğine yer fıstığını tereyağı gibi sürmeden okula kimse göndermez. Çünkü insan beslenmesinde içinde oleik asitten dolayı son derece önemlidir. Yer fıstığının bir de şöyle bir özelliği var. Ee, yaklaşık yüzde kırk ile yüzde elli beş arasında yağ barındırır, bitkisel yağ barındırır. Üstelik barındırdığı bitkisel yağ son derece kalitelidir. Kokusuz, renksiz, son derece kaliteli bir yağ var. Ülkemizin e, bitkisel yağ açığı da düşünüldüğünde e, yer fıstığına yer fıstığına niye önem verilmiyor ve ekim alanları niye hep belli bir düzeyde kalıyor?
Evet. Her yıl milyar, milyar dolarlarından para veriyoruz bu işe.
Ben uzunca yıllardır merak etmişim. E, aynı zamanda hayvan beslenmesi için de son derece önemli. Hem yer fıstığı üretilen kabuklardan oluşan küspeden dolayı hem de tarlada kalan hasat sonrası yeşil bitki e, paketlenir, e, balyalanır ve hayvan beslenmesi için son derece önemli bir e, yeşil aksam olarak son derece önemli bir girdiği oluşturur.
Şu yeşil aksam.
Ülkemizde yer fıstığı ekim alanı dünya ile kıyaslandığında yok denecek kadar az. İşte Osmaniye genelinde yoğun olarak ekilir. Kadirli, Adana, Tuzla civarlarında biraz ekilir. Bence e, yer fıstığını devlet politikası olarak biraz fazla desteklememiz gerekiyor. Bir örnek vermek gerekirse mesela soyada sertifikalı tohumla yirmi lira destekleme verilirken yer fıstığında sertifikalı tohuma sekiz lira destek verilir. Bunun mutlaka artırılması lazım.